Sevgili aslanlar, bu hafta sizin için önemli. Aslan ve yükselen burcu aslan olanlar. 10 ve 16 Haziran haftası hareketli, üst düzey, girişimci bir hafta. Çünkü yeni ay sonrası ayın ışığı büyüyor. Sonuçlanmalara çok yakın. Ve bu yeni ay aslında size destek verdi. İkizler yeni ayından bahsediyorum. Bu hafta da gezegenlerimiz orada seyretmeye devam ediyor. Bir değişikliğimiz var. Bizim enerji gezegenimiz, savaş gezegenimiz Mars Boğa burcuna geçti. O da aslanlar için önemli. Çünkü artık boğuştukları konularda güç sarf etmeye belki yetmedi güçleri, cesaret edemediler. Artık orası, yani kariyer evinizde bir Mars var. Oldukça böyle gümbür gümbür hareket edeceğiniz, özellikle mesleki alan ve hayatının aslında belki aile içindeki ilişkilere de yansıyacak konularda. Şimdi efendim haftaya Ay burcunuzda başlıyorsunuz. Pazartesi, Salı. Evet, Aslan burcunda Ay ve özgüveninizin yüksek, gayet enerjinizin yerinde olduğu, bir takım konularda kafanızın karışık olduğunu da düşünebiliriz ama yeni ayın ışığıyla burada bazı şeyler netleşebilir. Eş, ilişki, kendinle ilgili konular ve benzeri konularda bazı gelişmeler sizi bekliyor. Sosyal çevrenizde oldukça yoğun bir davet alabilirsiniz mesela. Durduğunuz yerde bir farklı bir yere gitmek, yani uzak bir yere gitmek diyelim. Uzak bir seyahat de olabilir bu arada. Yenilikler, kararlar, biraz zaman zaman içe dönmeler de olabilir. Çünkü pazartesi, salı, evet Ay burcunuzda bir Mars-Plüto karemiz var bizim. O bize bazı kırılmalar yaşatır. Nerede yaşatır? Hayatın en zorlandığınız alanlarında içinden çıkmamız gereken döngüler vardır. Ne yapsan çıkamazsın ya. Mars, Plüto bunu yapar ama onu kırarak yapar. İşte orada bir önemli bir etki alabilir bazı aslan burçları. Biraz da sağlıklarına dikkat etsinler. Lütfen bunu hatırlatmak istiyorum. Efendim çarşamba ve cuma arası tüm aslanlar için aslında aslan, yükselen aslan da aynı şekilde finans, para, yatırımlar, harcamalar, bütçe, kazançlar, bir de hobiler ya da bazı yetenekleri olur ya insanın, fark eder. Ya benim böyle bir yeteneğim var, acaba onu paraya mı çevirsem veya benzeri durumlar, ama kişisel yeteneklerinizi de fark edebileceğiniz bir süreç. Özellikle çarşamba günü Merkür-Satürn karesi var. Biraz anlaşmazlık, tatsızlık, zihinsel olarak belki engellenmeler olabilir. Perşembe ama Cuma günü de şöyle bir özelliği var. Cuma gününün o gün Merkür Güneş'in kalbinde akşam 18 sıralarında özellikle duygu ve düşünceler, haber gelir. Birilerinden bir şey duyarsınız. Katıldığınız bir organizasyondan olabilir veya bir arkadaşınızdan. Böyle etkileşimler olacak. Bazı aslanlar bir şeylere karar vermek durumunda olabilirler ama genel anlamıyla aslında haftanın sonu biraz daha tatlı diyelim.
Ve hafta sonuna, yani bayrama nasıl giriyorsunuz? Oldukça hareketli. Çok bilgi, iletişim, telefon, seyahat, sosyal aktivitelerin, dijital platformların çok işinize yarayacağı bir bayram geçireceksiniz. Hatta en çok da kısa seyahatlere gidecek burç da siz olacaksınız. Yalnız şuna dikkat edelim. Güneş İkizler Burcu'nda son derecelere geliyor. Özellikle hafta sonu Güneş Neptün karesi aktif olacak. Sizin için de şuradan mesela sevgi, ilişki, dostluk gibi konular, tabii ki bunlar bakidir. Ama buradaki bazı para alışverişleri vesaire, buralarda biraz dikkat edin. Kayıp, düşünmeden verilen mesela maddi konuların geri dönüşü zor olabilir. Dalgınlıkla böyle aklımızın da biraz karışık olacağı, net olamayacağımız bir durum olabilir. Buna da dikkat edin özellikle hafta sonu. Evet efendim, şimdiden herkese mutlu bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.